Sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videonun sorusu belki ilginizi çekmiştir. Soru net: borsayı nasıl öğrenirim? Tabii bu sorunun çok kısa bir cevabı yok. Özellikle detaylara indiğinde belki saatler sürecek bir muhabbet var bu sorunun cevabında. Ama ben yine elimden geldiğince biraz kısa keserek, fazlalıkları atarak size bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Özellikle bu soruyla son zamanlarda daha fazla aşina oluyorum. Neden? Çünkü malum Türkiye ekonomisi sıkıntıda, bir türlü toparlanamıyor. Enflasyon karşısında gelirler eriyor ve insanların ikinci bir iş, bir ek iş, bir yan gelir arama oranı gittikçe artıyor. Dolayısıyla borsa ve finansal piyasalarda alım satım yoluyla para kazanma nispeten diğer işlere göre hem giriş maliyeti daha kolay, hem masa başında veya bir cep telefonuyla da yapılabilecek bir şeymiş gibi gözüküyor ve insanların aklına da ilk etapta borsa geliyor. Acaba borsadan para kazanabilir miyim veya borsadan kazandığım parayla aile bütçemi, kendi bütçemi destekleyebilir miyim? Bu fikir çekici bir fikir. Tabii herkesin aklına bu geliyor. Ben de böyle başladım. Diğer bir sürü insan da ilk başta böyle başladı. Bunların bir kısmı eleniyor, bir kısmı gerçekten devam ediyor part-time borsacılığa, bir kısmı da kendi işini bile bırakıp borsacılığı ana işi olarak devam ettiriyor. Ama tabii bu işin sıkıntısı da mevcut. Çünkü internette o kadar fazla bilgi var ki ve bilginin yetkinliğini ölçebilecek de bir yapıda olmadığınız için yeni başlayanlar olarak o bir sürü farklı bilgiyi beyninize ata ata bir kısmı çöplük olan farklı kötü bilgilerle ne yazık ki içli dışlı olmak zorunda kalıyorsunuz. O zaman iyi bilgiyi kötü bilgiden ayıran bir yetkinlik lazım size. Bu da kolay değil. Çünkü sosyal medyada çok fazla takipçili hesaplar var, eğitim verenler var, forumlar var, YouTube kanalları var. Hangisi doğru söylüyor? Biri A diyor, biri B diyor, diğeri C diyor. İnsan bu karmaşada ne yazık ki kendi yolunu bulamıyor. İşte ben burada kısa kısa başlıklarla borsa nasıl öğrenilir sorusunu sizin için cevaplayacağım. Öncelikle beklentileri iyi yönetmek lazım. Ne demek istiyorum? Borsa hiçbir zaman ben gireyim ve 1-2 hafta sonra iyi paralar kazanayım yeri değil. Borsayı öğrenmek istiyorsanız kendinize temizinden bir 4-5 ay ayırmanız lazım ki bu sadece işin teorisi. Sonra bir de pratikte tamamen farklı zorluklarla bir araya geleceksiniz. Borsa ve borsalarda al-sat işi, yani trading işi, teorisiyle pratiği birbirinden taban tabana zıt olan bir iş. Yani ne demek istiyorum? Şimdi bir yerde işte sallıyorum diyelim ki lastik değiştireceksiniz. Okursunuz, lastik değiştirme şöyle şöyle yapılır diye gidersiniz arabanın başına. Gerçekten de böyle böyle yapılır kısmını uygulayabilirsiniz. Çünkü herhangi bir tehdit yok, duygusal bir manipülasyon yok, para kazanma dürtüsü yok, herhangi bir sıkıntıya maruz kalmıyorsunuz. Çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ama borsalar öyle değil. Borsalarda evet şöyle şöyle şunu şunu yaparsan para kazanabilirsin deniliyor teoride. Ama dönüyorsunuz pratikte duygusal manipülasyonlar, sizin sürekli salgıladığınız farklı kimyasallar, dopamin, FOMO, FUD, akıllı paraların tuzakları veya işte haber kaynaklı veya gelişmeler kaynaklı volatilite falan derken ne yazık ki öğrendiğiniz her şeyi unutabiliyorsunuz. O yüzden size biraz zaman lazım. Teorisi 3-4 ay, belki pratiği de 3-4 ay. Dip toplamda böyle rahat rahat bir yıl verirseniz kendinize, düzenli, programlı bir şekilde giderseniz bir yılın sonunda çok iyi bir noktaya gelirsiniz. Tabii ondan sonra da farklı zorluklar başlıyor. Ama en azından kendinize bu konuda bir yıl mutlaka vermeniz lazım. Tabii bir yılı nerede verdiğiniz de önemli. Mesela işte Nas Rallisi'nde kendinize bir yıl verdiniz. Çok iyi kazandınız. Tamam ben işi bırakıyorum abi o zaman. Borsada çok iyi kazanıyorum. Gerek de yok benim çalışmama. Bordrolu bir çalışmaya ihtiyacım yok. Ben borsadan zaten kazanabiliyorum dediniz. Nas Rallisi 2 yıl, 2,5 yıl sürdü. Nas Rallisi bir bitti. 2024 Temmuz'dan itibaren borsa tepe taklak. Evi sattın, belki borsaya yatırdın. İstifa ettin, kendi ofisini tuttun, borsada işlem yapıp para kazanmak istedin vesaire. Bir baktın meğersem senin yetenek zannettiğin şey aslında şansmış. Kendi becerin zannettiğin şey aslında rally'nin o her açıdan, her noktadan alındığında paraya çevrilen yükselişiymiş. Dolayısıyla belki bir yıl evet yeterli ama hangi dönemin bir yılı onu da konuşmamız gerek. Videonun ilerleyen yerlerinde konuşacağız. Şimdi diyelim ki borsaya başlamaya karar verdiniz. Bir kere önce zihninizi hazırlamanız lazım. Yani borsadan siz uzun vadeli yatırımla mı para kazanmak istiyorsunuz, yoksa kısa ve orta vadeli swing trade dediğimiz al-satla, yani tüccarlıkla mı para kazanmak istiyorsunuz? Bu ikisi tamamen farklı şeyler. Hatta çoğu zaman bir araya gelmesi bile tehlikelidir. Çünkü yatırım kafasıyla trading kafası tamamen farklı anlayışlara, farklı kurallara, farklı teamüllere sahiptir. O yüzden önce bir kendinize dönün ve deyin, ben acaba yatırımla yavaş yavaş uzun vadede her noktadan alarak veya doğru değer şirketlerine, değerleme şirketlerine para yatırarak mı para kazanmak istiyorum? Yoksa gerçekten bir parayı doğru trendlere yatırarak ama bunu döndürerek bir para kazanmak istiyorum. Çünkü her ikisinin de haritası farklı, her ikisinin de gideceği yol farklıdır. Zihninizi hazırlamanın bir başka durumu da şu, burada ne yazık ki hızlı para, hızlı zenginleşme yok. Eğer siz piyasadan hızlı bir para kazandıysanız bilin ki bu piyasanın size verdiği bir borçtur ve mutlaka geri alınacaktır. Piyasa parayı ne kadar hızlı verirse o kadar hızlı alır. Yavaş verirse birazcık daha güvenebilirsiniz. Çünkü yavaş verdiği para kendisi için bir borç değil, bir ödül mekanizmasıdır. İkisinin arasındaki farkı iyi anlamanız gerekir. Yani eğer borsayı öğrenmek istiyorum ve hızlı para kazanmak istiyorum diye girip de sosyal medyada çok kalabalık gruplara, Telegram topluluklarına, WhatsApp topluluklarına veya herhangi bir çok takipçili tırnak içerisinde borsacının bir grubuna dahil olup da tüyo peşinde veya tavana gidecek hisse peşinde koşarsanız o da sıkıntı. Bu sizin bu süreçten hızlı bir şekilde diskalifiye olmanızı sağlar. Unutmayın, borsada yatırımcılık da, traderlık da yalnız bir iş. Sadece piyasadaki fiyatlar, sizin kasanız ve siz varsınız. Eğer çok kalabalık bir ortama giriyorsanız, o ortamı gözlemlemek için giriyorsanız ayrı ama o ortamla birlikte para kazanmak istiyorsanız, yani işin yetkinliğinden, öğreniminden biraz daha böyle işte birisi benim için balık tutsun, ben de o balığı yiyeyim tarafına kayıyorsanız ne yazık ki balık olan siz oluyorsunuz ve eninde sonunda avlanan da yine siz olacaksınız. O yüzden şunu unutmayın. Önce zihninizi hazırlayın. Bu süreç uzun sürecek deyin kendinize ve ben şu alanda, şu haritayla ilerlemek istiyorum deyip bu zihin bu şekilde hazırlanmadan yola çıkarsanız ne yazık ki sıkıntı yaşarsınız. Şimdi zihninizi hazırladığınız ikinci bölüme geçelim. İkinci bölüm aslında finansal okuryazarlık bölümü. Yani hala teorideyiz aslında pratikten ziyade. Şimdi finansal okuryazarlık ne demek? Eğer tradersan veya yatırımcıysan hangi terminolojiyle, hangi bilgiyle, hangi terimlerle aşina olacaksın onu öğrenmen gerek. Yani yatırımcıysan bir kere şirket, hisse senedi, temettü, bilanço, bilanço okumaları, bunlarla aşina olman gerekiyor. Eğer tradersan bu işin teknik analizini, trade psikolojisini, risk yönetimini öğrenmen, bunlarla aşina olman gerekiyor. Fiyat nedir, hacim nedir, formasyonlar nelerdir, mum formasyonları nelerdir, bunu bilmen gerekiyor. Bu biraz işin finansal okur yazarlığı. Hangi haritayla, yani yatırım haritasıyla mı, trading haritasıyla mı gidiyorsan o gittiğin haritanın mutlaka altı çizilen bazı önemli yerleri var. Onlara mutlaka bakman gerekiyor ve bu terimleri öğrenmen gerekiyor. Bunun için internet siteleri var, çeşitli kitaplar var, YouTube kanalları var veya işte benim borsanınizinden.com'da eğer teknik analizde, traderlıkla ilerlemek istiyorsan o taraf var, oralara bakabilirsin ve dışarıda da bir sürü farklı kaynak var. Sonraki aşama grafik okuryazarlığı. Bir önceki neydi? Finansal okuryazarlık. Şimdi de grafik okuryazarlığı. Diyelim ki trading'de devam etmek istedin ve teknik analiz ile kısa ve orta vadeli trendlerden para kazanmak istedin. O zaman senin biraz grafik okuryazarlığına sahip olman gerekiyor. Grafiği açtığında mumlar, fiyatlar, mumun zirveleri, gölgeler, gövdeler, fiyatlar, hacimler, bunları öğrenmen gerekiyor. Bu mumlar ne tür formasyonlar yaratabilir? Mumun yeşili nedir, kırmızısı nedir? Hacimle birleştirdiğinde ne anlaman gerekir? Veya bir power candle, bir power trend barı ne anlama gelir? Bir base ne anlama gelir? Konsolidasyon, range, bullish trendler, bearish trendler, bunların hepsi grafik okuryazarlığına giriyor ve hala işin teorisi. Biraz eğer tradingle devam edeceksen bunlara yönlenmen gerekiyor. Yatırımla devam edeceksen işte değer yatırımcılığı nedir, temettü nedir, bilançolar nasıl okunur, defter değeri vesaire, bunların hepsini biliyor olman lazım.
Çünkü en azından sen bir şeye para yatırıyorsun. O para yatırdığın şeyin neye göre sana para kazandıracağı yine bu terminolojiye ait bazı ipuçları sunuyor. O yüzden bu grafik okuryazarlığı veya bilanço okuryazarlığı çok önemli bir şey. Sonra yine trading'den devam ettiğini düşünelim. Bu sefer artık teknik analizin temel taşlarına girmen lazım. Market yapısını öğrenmen lazım. Market yapısı bullish'se, bearish'se nedir? Market yapısı nasıl kırılır? Market yapısı nasıl ortaya çıkmış? Yeni yüksek tepeler ve yeni yüksek dipler ne anlama gelir? Yeni düşük dipler ve yeni düşük tepeler ne anlama gelir? Mumlar nasıl formasyonlar yaratır? Klasik formasyonlar nelerdir? Price action terimleri nelerdir? Price action nasıl öğrenilir? Bunlara bakman lazım. Bu işin birazcık daha öğrenim kısmı. Ama dikkat et, hala teoridesin. Bunların hepsini teorik olarak toparlaman lazım. Öğrendikten sonra ancak belki piyasaya para yatıracaksın ama henüz daha teoridesin. Şimdi ilk başta kafayı hazırladık. Sonra finansal okuryazarlığı hallettik. Sonra grafik okuryazarlığını hallettik. Şimdi de işte biraz önce bahsettiğim konuda teknik analize yavaş yavaş giriş. Teknik analiz çok geniş bir kapsam. Hepsine belki ihtiyacın olmayacak ama hepsini öğrenmek zorundasın. Buradaki ayrıma dikkat et. Hepsine ihtiyacın olmayacak ama hepsini öğrenmek zorundasın. Neden? Çünkü hepsini öğrenmezsen hangi birilerini eleyip sadece hangi birileriyle yola devam etmen gerektiğini bilemiyorsun. Bu da seni aslında sadece bunlarla devam edeyim desen bile ileride kafanda bir soru işareti bıraktırıyor. Ya acaba bunları da mı deneseydim? Acaba bunları da mı deneseydim? Dolayısıyla hepsini öğreneceksin. Neden? Çünkü hangi birini atıp sistemini nasıl sadeleştireceksin? Ancak hepsini öğrenerek bu yetkinliğe varabilirsin. Sonraki bölüm biraz strateji geliştirmen gerekiyor. İşte tüm her şey kafa olarak hazır ama birazcık da gerçek parasız, yani demo bir parayla neye göre alacaksın, neye göre satacaksın, biraz bunlara bakman lazım. Neden? Çünkü bir sistem 3 tane soruya cevap veriyor. Neye göre alırım, neye göre tutarım, neye göre de satarım. Eğer bu 3 sorunun cevabını detaylı verebilirsen piyasaya girdiğinde başı kesik tavuk gibi sağa sola koşturmak yerine bu sorulara cevabın hazır olduğu için sadece doğru zamanda doğru niyetle tuşa basarsın. Aksi takdirde duygusal manipülasyona açık oluyorsun. Dışarıdan gelen herhangi bir FOMO'ya, FUD'a, duygusal reaksiyona hemen hızlıca tuşla tepki veriyorsun. En satılmaması gereken yerde satıp en alınmaması gereken yerde alıyorsun. Dolayısıyla senin kendini sistemden dışarı çıkartman lazım ve sistemin sorularıyla ancak al sat yapman lazım. Böylece duygusal manipülasyona karşı, içgüdüsel tuşa basma riskine karşı bir önlem almış olursun. O zaman ne yaptık? Sistem kurma konusunda biraz ilerlemek gerekiyor. Bunun backtest'i var. Backtest'i kurduktan sonra canlı testi var. Canlı testi önce demo ile yapıyorsun, sonra ufak bir parayla yapıyorsun. Bunların hepsi yavaş yavaş idrak edilmesi gereken noktalar. Devam edelim. Bir de risk yönetimi var. Şimdi tüccar olarak piyasalarda bazı ürünleri alıp satıyorsan her zaman her şey planlandığı gibi gitmeyebilir. Terste kaldığın durumlar olabilir. İşte risk yönetimi hem terste kaldığın durumlar için hem de genel anlamda makro pencerede portföyünü minimum riskle yönetmen için bazı kurallardır. Risk yönetimi konusu oldukça önemli ve detaylı. Tabii ki burada detayını anlatmak saatler sürer.
Ama en basit itibariyle aslında tanım şu: İşler ters gittiğinde ne kadar bir kayıba tamam diyeceksin ve o tamam dediğin kaybı psikolojin kabul edecek mi? Bunun için önce işleme girmeden önce, sonra işlem sırasında iz süren stoplar veya ilk açılış stopları gibi belli başlı kurallar yapman lazım. Bunun için ne kadar stop olursan, ne kadar yüzdesel geriye gidersen, ne kadar para kaybedersin gibi pozisyon büyüklüğü hesaplamaları yapman lazım. %3, %4 kayıp ne kadar Türk lirasına tekabül ediyor, bunları konuşman lazım. Ve pozisyon büyüklüğünü de buradaki kayba göre ayarlaman lazım. Tek bir hissede olmaman lazım. 3-4 tane farklı hisseyi portföy alman lazım. Hisselerin aynı sektörde olmamaları lazım. Çünkü sektörel bir sıkıntı olduğunda o risk toplam portföye minimum etki etmesi gerekiyor vesaire vesaire. Risk yönetimi de mutlaka üzerinde düşünülmesi gereken bir başlık olmuş oluyor. Sonraki bölüm psikoloji bölümü, trade psikolojisi. Trade psikolojisi ve risk yönetimi genel anlamda borsacıların, traderların ne yazık ki yeterince ilgi göstermediği bir alan. Halbuki gerçeği bilseler önce teknik analiz değil, belki önce bu ikisini öğrenirler ama ne yazık ki bunları öğrenene kadar piyasanın dayağını yiyorlar. Piyasanın dayağını yediklerinde de tekrar ayağa kalkıp bunları öğrenecek hal ve derman kalmıyor. O yüzden size bir dost tavsiyesi, lütfen risk yönetimi ve trade psikolojisini kesinlikle küçümsemeyin. Trade psikolojisi deyince aslında bu sizin için bir yol haritası. Yani daha önceki videolarda hep anlatmıştım. Teknik analiz size çalışan bir araba verir ama o arabayı kullanırken ki ellerinizin titrememesi, otoyolda bir bağlantılı yola girerken yandan yaklaşan tırın sizi korkutmaması gibi konular hep trade psikolojisinin işidir. İşte FOMO'lanma, FUD'lanma, korkuyla mal satma, panikle, coşkuyla mal alma vesaire gibi tüm sıkıntıların çözümü trade psikolojisinde. Çünkü dediğim gibi işin teorisiyle pratiği çok farklı. Teoride öğrendiğiniz şey gerçek piyasada uygulanması çok zor olan bir şey. O yüzden duygularınızı kontrol etmeniz lazım. İşte para kaybettiğinizde bunu kabul etmeniz lazım. Para kaybedince tekrar bu parayı kazanmak için hızla geri piyasaya döndüğünüzde bir tokat daha yiyorsunuz. Bunu yönetmeniz lazım. Buna intikam trade deniyor. Veya işte diyelim ki 3 gün sonra faturalarınız var. Bu faturayı çıkartmak için 3 gün hızlıca tuşa basıp daha yüksek paralar kazanmak overtrading'e girer. Bununla mücadele etmeniz gerekiyor vesaire vesaire. Bir sürü farklı başlıklar var. Dolayısıyla trade psikolojisi de borsa öğrenirken dikkate almanız gereken bir başlık. Tüm bunları yaptıktan sonra bir miktar parayla artık borsalara girebilirsiniz ama dikkat edin, ilk başta girdiğiniz para kesinlikle yüksek bir para olmayacak ama çok da düşük bir para olmasın. Çünkü sizin oraya yatırdığınız para sizde duygusal tetiklenmelere yol açacak bir para olmalı. Çünkü asıl amaç bu süreci yönetmek. Yani parayı yatırdıktan sonra o parayla yaptığınız işlemlerde siz duygusal bazı reaksiyonlar vereceksiniz. Korkmak, panik olmak, coşkuya kapılmak vesaire. İşte bu duyguları tanımak, onlara bir isim koymak, onları yönetmeyi öğrenmek önemli. O yüzden sizde bu duyguları yaratacak kadar bir para olsun ama Ters giden bir durumda da hayatınızı değiştirecek kadar bir para olmasın. Yani 5.000 lira da olmasın, 5 milyon da olmasın. Artık o iş sizde. O aradaki dengeyi ancak kendi bütçenize göre yapabilirsiniz. Bu parayı aracı kuruma transfer ettikten sonra yavaş yavaş al-satlara başlayın. Daha önceki öğrenilen şeylere göre ve artık yavaş yavaş bu tecrübeleri edinmeye başlayın. Size bir de trade günlüğü ve trade psikolojisi günlüğü lazım olacak. Özellikle trade günlüğü yaptığınız her işlemi girişiyle, çıkışıyla, grafikleriyle, stop loss'uyla, take profit'iyle tek tek not aldığınız ve piyasadan veri topladığınız bir günlük. Bu verileri 20 veri, 30 veri, yani 20 işlem, 30 işlem toparladığınızda oturup bir pivota, bir Excel'in pivotuna oturtacaksınız, okutacaksınız ve neyi yanlış yaptın, neyi doğru yaptın, bu verilerin sizi geri bildirimle beslemesine izin vereceksiniz ki böyle böyle kötüleri kesin, iyileri daha da geliştirin. Dolayısıyla trade günlüğü de şarttır. Bunu da unutmayın. Şimdi toparlamak gerekirse ne dedik? Önce kafayı hazırlayacağız, zihni hazırlayacağız. Sonra bir finansal okuryazarlık kısmı var. Sonra grafik okuryazarlığı kısmı var. Sonra yavaş yavaş teknik analize giriyorsunuz. Sonra risk yönetimi ve trade psikolojisi. Tüm bunları topladıktan sonra hesabı fonluyorsunuz, işlem yapıyorsunuz. Fonlamanın miktarının ne çok düşük ne çok yüksek olup olmadığına önem verin. Sonrasında piyasadan topladığınız bu rakamları, dataları, ne kadar kazandınız, ne kadar para kaybettiniz, hangi setup'la, hangi kaldıraçla, hangi pozisyon büyüklüğüyle işlem açtınız, bunları bir Excel'de trade günlüğüne tutun ve o trade günlüğünde 3 ayın sonunda yaklaşık 30-40 işlem her neyse bir veriye okutun ve kendinize geri bildirim olarak besleyin. Tüm bunları yaptıktan sonra yavaş yavaş artık pişmeye başlarsınız. Piyasadan da geri bildirimlerle yenilerseniz kendinizi piyasaya uyumlanmaya başlarsınız ve bundan sonra da yavaş yavaş para kazanmaya başlarsınız diye umuyorum. Ancak dikkat edin, burada konuşurken bile kolay algılanıyor ama gerçekte hiç kolay değildir. Çünkü özellikle kaldıraç vesaire falan da girerseniz başınız ağrıyabilir. O yüzden biraz uyarılar var size söyleyeceğim. İlk etapta kaldıraçtan kesinlikle kaçının. Kredili mal almaktan kesinlikle kaçının. Ufak bir parayla sizi tecrübe kazandıracak, sizi geliştirecek miktarda işlemler yapın. Her şeyden ufak ufak öğreneyim demeyin. Bir şeye odaklanın. Mesela price action'la swing trade. Bu olabilecek en niş alandır. Mesela bazen temettücülük, bazen day trading, bazen scalping, bazen swing trading yapmak yerine şunu deyin özgüvenle: Ben price action yöntemiyle swing trade yapıyorum kardeşim. Bunu diyebilen kişi diğer tüm her şeyi elediği için, diğer tüm her şeyi dışarıda bıraktığı için daha uzmanlaşmaya müsait bir kişi oluyor. Sonrasında kısa vadede zengin olma beklentisini mutlaka bir kenara bırakıyorduk. Zaten bunda mutabığız. Tecrübe kazanmak için aşırı işlemlerden de çekinin. Siz burada çok fazla işlem yapıp tecrübe kazanmak yerine doğru işlemi bekleyip doğru tuşa basma tecrübesi kazanmanız lazım. Bunu unutmayın. Ekranı çok fazla göstergeye doldurmayın.
Price action'da ilerlemek istiyorsanız sadece fiyat, hacim ve arz ve talep bölgeleri konusunda uzmanlaşın derim. Ve kesinlikle sabredin. Ve son söyleyeceğim şey de şu: Kendinize bir tane doğru olduğunu düşündüğünüz kişi bulun. Bu Osman olur, Mehmet olur, Gamze olur, İbrahim olur, isimlerden tamamen bağımsız ama içgüdünüzün, kendinizin bu adam doğru adam dediğiniz bir kişiyi bulun ve o kişiye sürekli sorular sorun, dibinden ayrılmayın veya her videosunu, her yazısını, her tweetini okuyun. Onlardan bir şeyler öğrenmeye bakın. Çok fazla mentörlük kötüdür. İşte ondan farklı bir şey alayım, bundan farklı bir şey alayım derseniz kafa yine çorbaya döner. O yüzden doğru kişiyi bulun. Doğru kişi olduğunu düşündüğünüz kişinin yanına yaklaşın, kağıdı kalemi alın ve ondan yararlanmaya çalışın. Evet dostlar, borsa işi uzun bir iş. Benim 16. 17. yılım neredeyse. İlk 3-4 yıl çok bocaladım. Belki çok daha erken kendi özgüvenimle iyi işlemler yapan bir trader'a dönüşebilirdim ama çok yol kaybettim. Geriye doğru baktığımda iyi de olmuş yani bu yol kaybetmeler bana hangi yollardan gidilmeyeceğini anlatan önemli tecrübeler oldu. O yüzden çok pişman değilim ama elimden tutan biri olsaydı bu 3-4 yıl değil de 1-2 yıl sürerdi ve çok daha uzun süre başarılı olma imkanım olurdu ama dert değil. Yine geleceğim noktaya biraz gecikmeli de olsa geldim. Darısı başınıza. Umarım siz de borsada ister yatırımcı olun, ister trader olun, hiç fark etmez. Nereye ulaşmak istiyorsanız oraya en kısa sürede ulaşırsınız. Bu videoda umarım yardımcı olmuştur. Twitter tarafında beni takip etmeyi unutmayın. Twitter tarafı benim en aktif olduğum sosyal medya mecrası. Orada ayrıca abonelerimiz var. Abonelerle de oldukça verimli sohbetler, canlı yayınlar ve analizler paylaşıyorum. Eğer Twitter tarafında takip ediyorsanız abonelik tarafına da mutlaka bakın. Yaklaşık 3 aydır aboneliğimiz açık. 1200'e yakında tweet ve analiz paylaşmışım. Orada kendimize özgü güzel bir ortam yarattık. Sizi de bekliyoruz. Gelmeseniz de dert değil. Yine buradayız. Her zaman yardıma hazırım. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.